Merhaba, bugün nasıl hissediyorsun? Hello, how are you feeling today? Ben de iyiyim. Bugün biraz yoğun bir gün olacak gibi görünüyor. I'm good too. It looks like it will be a busy day. Evet, çok sayıda toplantı var. Hangi toplantıya katılacaksın? Yes, there are a lot of meetings. Which meeting are you attending? Bu sabahki proje toplantısına katılacağım. Sen? I will attend the project meeting this morning. What about you? Ben de öğleden sonraki strateji toplantısına katılacağım. I will attend the strategy meeting in the afternoon. Harika. Bugün bir şeyler planladın mı? Great. Do you have any plans for today? İş dışında mı? Hayır. Sadece evde biraz dinlenmek istiyorum. Outside of work? No, I just want to rest a bit at home. Ben de öyle düşünüyorum. Çalışırken biraz stresli hissettim. I think the same. I felt a bit stressed while working. Evet, aynı şekilde. Ama öğle tatilinde kısa bir yürüyüş yapmayı planlıyorum. Yes, same here. But I plan to take a short walk during the lunch break. Güzel bir fikir. Birlikte yürüyüş yapalım mı? That's a good idea. Shall we walk together? Evet, neden olmasın? Saat bir gibi buluşalım mı? Yes, why not? Shall we meet at one o'clock? Saat bir mükemmel. O zaman öğle tatilinde görüşürüz. One o'clock is perfect. Then see you at the lunch break. Tamam, görüşürüz. Okay, see you. Bugün hava çok güzel, değil mi? The weather is really nice today, isn't it? Evet, çok güneşli. Bugün dışarıda olmak harika. Yes, it's very sunny. It's great to be outside today. Evet, biraz yürüyüş yapmayı planlıyorum. Sen? Yes, I plan to go for a walk. What about you? Ben de biraz yürüyüş yapacağım. Belki parka gidebilirim. I will go for a walk too. Maybe I will go to the park. Parkta yürümek çok güzel olur. Ne zamandır gitmedim. Walking in the park sounds great. I haven't been there for a while. Evet, parka gitmek gerçekten rahatlatıcı. Yes, going to the park is really relaxing. Bazen bir yürüyüş bile günün geri kalanını çok daha iyi hale getirebilir. Sometimes even a walk can make the rest of the day much better. Kesinlikle katılıyorum. Biraz taze hava almak iyi hissediyor. I totally agree. Getting some fresh air feels good. Evet, akşam için bir planın var mı? Do you have any plans for the evening? Hayır, akşam bir şey yapmayı düşünmüyorum. Sadece biraz dinlenmek istiyorum. No, I don't have any plans for the evening. I just want to rest a bit. Ben de öyle düşünüyorum. Belki bir film izlerim. I think the same. Maybe I'll watch a movie. Ne tür filmler izlersin? What kind of movies do you watch? Genellikle aksiyon ve macera filmleri izlerim. I usually watch action and adventure movies. Bu çok eğlenceli. Ben de komedi ve dramayı severim. That sounds fun. I also like comedy and drama. Harika. Birlikte izleyebileceğimiz bir film bulabiliriz. Great! We could find a movie to watch together. Evet, bu iyi bir fikir. Yes, that's a good idea.